Bir sıkıntı geliyor.
Tamam.
Eskiden sıkıntılar daha farklıydı. Mesela şimdi ne dediniz? Eskisi gibi insanlar kendilerini ne, e, yani ne bileyim bir Allah ya peygamber görmüyorlar. Ama başka sıkıntıları var. Şimdi bu sıkıntılar, ortak sıkıntıları var ve bu bunlar bizim ortak e, toplumun ortak sıkıntısı ve belirtileri onlar gibi.
Geçim sıkıntısı, geçim sıkıntısı ve belirsizlik sıkıntısı. Tabii. Yani en büyük korku nedir? Belirsizlik korkusu. Yarın ne olacağını bilmiyorsanız işte bu insanı en çok perişan eden şeydir ve şu anda bütün dünya bu durumda.
Ah, işte yani bir herkeste böyle bir şey var yani.
Yani düşünün, Amerika dünyanın en büyük e, sömürgeni diyeyim. Orada bile e, Filipinler alt üst oldu. E, depremler bir şey yapıyor. E, Türkiye'de etnik karmaşa var, o var, bu var, göç var. Her gün bir problem çıkıyor.
Yani sonuçta bu dünyadaki bu kargaşanın içerisinde insanları en mutsuz eden sizin gözlediğiniz belirsizlik, gelecekle ilgili belirsizlik, boşluk, belki güvensizlik.
Belirsizlik, boşluk. Hatta bu boşluk, boşluk e, duygusu bizim sınır kişilik bozukluğu dediğimiz e, kişilik bozukluğunun en temel belirtisidir. Hayat boş, anlamsız ve amaçsız değil, koyamamak.
Amaç koyam, koyamamak. Amaç koyuyor da amaca ulaşmakta sıkıntı çekiyor belki.
O da enteresandır.
Yani gençler için bu fevkalade önemli bir şey ve üzücü bir şey.
Tabii. Mesela amaç koyup da ona ulaştıktan sonra yaşanan enteresan bir depresyon var. Başarı sonrası depresyonu. Ben doçent olduktan sonra altı ay hiçbir şey okuyamamıştım. Ee, sonra profesör olduktan sonra profesörlük zaten atamadır. Hiç umurumda değildi. Ben çalışmaya devam ettim. Ama e, şimdi bir daha doç doç, şey, prof prof olunca bir de psikolojiden artık iyice e, manevi bir şahsiyet haline geldim. Yakında yukarıda e, levitasyon halinde <laughs> dolaşmaya başlayacağım.
Evet.
E, yani belirsizlik en büyük problem, belirsizlik.
En, en büyük problem belirsizlik ve bunun da sonuç sonucu depresyon.
Amaçsızlık.
Yani mutluluk da bazen belki değil mi sizdeki örnek gibi depresyona ve insanda bir boşluk vesaire.
Sıfır olmak. Harika bir şey sordunuz. E, bütün ağır e, depresyonların bile yüzde otuzunda manik özellikleri olduğu bugün artık ispatlandı. E, bütün maniklerde de hemen hemen tamamında aynı zamanda depresif özellikleri olduğunu biliyoruz.
Hepsi iç içe geçmiş vaziyette ve belki siz tanılarınızı da değiştiriyorsunuz.
Aynen öyle oldu.
E, kavramlar da değişmiyor.
Hatta Matrix var ya, şu film meşhur.
Evet.
Matrix Rahim demektir. Ee, Rahim ve Rahman adı alan Allah'ın adıyla biz her şeyin adını değiştiriyoruz. Şimdi durmadan böyle ona şizofren derdik, buna bilmem ne diyoruz. Şimdi buna kişilik bozukluğu.
Bu bipolar'da ma- mani depresifin yeni adı değil mi?
Tabii. İki kutuplu. Onu da yanlış tercüme ettiler. İki uçlu dediler. Ya uç ve kutup farklı şeyler. Ama işte Galata meşhur derler ya. Hani bir şey yerleşince artık onu mecburen e, kabulleniyorsunuz.
Evet, artık e, kabulleniyor ve literatüre geçmiş oluyor. Peki nasıl baş edeceğiz ya?
Bir de bir şey daha arz etme izin vereyim. E, pardon, bu ilaçlar yok şekerdir. E, psikiyatrik ilaçlar işe yaramaz falan gibi. Ya bundan seksen seksen beş sene önce işte lityum ilk e, Antidepresanlar ve antipsikotikler hepsi de bunların tesadüfen keşfedilmiştir.
Kimyasını değiştiriyor.
Yani mesela anesteziye yardımcı olmak üzere uğraşılırken Largactil diye ilaç ortaya çıkıyor. Gene e, benzeri bir amaçla uğraşılırken Norodol diye hala satılan ilaç ortaya çıkıyor. Tofranil diye hala piyasada şükür ki bulunuyor. İlaç da e, gene anestezi yardımcı falan derken böyle böyle bugün şimdi seç seç beğen beğen binlerce, yani en azından yüzlerce psikiyatri ve nörolojide kullandığımız ilaç var. Ve öyle bir şey oldu ki hatta mesela duygu durum dengeleyicileri, mood stabilizers dediğimiz bir grup var. Lityum denilen Allah'ın lityum karbonat tuzu dışında e, o da Hacı Bektaş Veli'den gider oraya akıllanır deli. Muhtemelen oraları yalayıp yalarken e, lityum alıyorlardı. E, ve e, Kapadokyalı Aurelius ilk defa iki bin beş yüz sene önce tarif etmiş manik depresif hastalığı filan. Ayrıntıya girmeyeyim. E, bu ilaçlar olmadan e, insanlar intihar ediyordu ya da asylum denilen tımarhanelerde ölüyorlardı. Ve Batı'da bunları işkence ediliyordu.
Yani medikal şeyi olmalıdır, beraberinde yürümelidir diyorsunuz kesinlikle.
İçlerindeki cin çıkmalıdır diye. Her türlü psikoterapi de sadece telkinden başka hiçbir şey değildir. İknadır, o kadar. Yani o kadar cafcaflı laflar ediyor, bakmayın. Psikanaliz palavradır fakat bize en azından çocukluk çağının önemli e, Batı dünyasına en azından hatırlatan bir ilk başlangıçtı. Eyvallah. Sonra ikinci, üçüncü dalga, beşinci, altıncı dalga dalga <laughs> gelip gidiyorlar psikoterapiler.
Ama burada ben de bir şey söyleyeyim. Çok fazla stabil insanlar da olmamalı toplumda. Reaksiyon da göstermeli. İnsanların sevinçleri var, üzüntüleri var. İnsanı insan yapan duygular var. Onları da bırakıp böyle...
Onlar zaten ağır şizoidler oluyorlar ya ölü insanlar oluyorlar.
Ha, evet.
Ya da şey oluyorlar işte e, android gibi böyle mankurtlaştırma falan diye geçen bir espri var ya böyle.
Evet, evet. Onları biz tabii çok kötü.
E, yani şöyle çok sıradan oluyor insanlar. Sıradan bir memur oluyor. Memurluğu küçümsemiyorum ama yani adamın hiç varoluşu yok. Sıradan da evet çok dengeli.
Evet, evet, evet.
Bir şey daha arz edeyim.
Çok fazla.
Mesela bizim sevgili Celal Şengör bile mezun olurken e, bayağı zayıflar da.
Şey, deprem hocası mı?
O her şeyin hocası tabii.
Oydu değil mi? O Papyonlu Bey. Ha, o muydu?
Her türlü şeyin hocası.
Karıştırıyorum.
O bile mezun olurken Alman Lisesi'nden çok berbat notlar almıştı ama bu adam da çok büyük istikbal görüyorum demiş hocası. Geçirmişler bunu. Ben e, tıp fakültesinden üç buçuk sene gecikmeyle mezun oldum. Çünkü terör vardı, bulaşmadık. Bulaşmadığımız için başımıza her şey geldi. on sekiz günde mecburi hizmete gitmek zorunda kaldık. Ama iyi oldu. O sayede çok iyi tıp öğrendik. Temel tıp öğrendik. Ondan sonra da
Bu mecburi hizmetler biraz memleketi tanımak açısından da fevkalade.
ya birazcık da polyanacılık oynayacaksınız. Yani çünkü başka türlü hayatta kalamazsınız.
Çünkü insan hep kendi yerinde düşünürken de o bir, bir seyahat edip farklı yerleri görüyor.
Tabii tabii. Sonuç olarak yani bugün öyle bir noktaya geldik ki hastaya ve hasta yakınlarına veya danışanlara neleri olduğunu doğru düz anlatıp onların iznini alıp en ağır zır deliden bile izin alıp e, o şekilde tedavi etmemiz lazım. Yoksa e, bizi dava edebilirler.
E, ha diyeceksiniz ne yapıyor? O yakınları var. Hala bile yasalarımız buna izin veriyor. Annesi babası ya birinci derece yakın, hatta ikinci derece yakın birisi imza e, çakarsa onu ben Fransız Lapi Hastanesi'ne ağır vakalarda.
Her vakada değil ama bu değil mi? Her vakada. Ha, ha ama evet.
Ben Fransız Lapi Hastanesi'ne genellikle yatırıyorum. Bizim Nişantaşı'na yakın. E, oraya yatırıyoruz ama uzun senelerdir hiç hasta yatırmadık. Çünkü artık ayaktan tedavi ediyoruz. Yani en ağır manikleri, şizofrenikleri bile e, çok rahat verdiğimiz ilaçlarla e, toparlayabiliyoruz. Ve tabii yanı sıra psikoterapi. Ha, psikoterapi şu işte, ben sizinle konuşuyorum. Gözünüze de biraz dikkatlice bakıyorum. Monoton bir ses tonu kullanıyorum. Diyorum ki hiç merak etmeyin, her şey yolunda gidecek. O kadar huzurlu ve mutlu olacaksınız ki bundan sonra en ufak bir sıkıntı çekmeyeceksiniz diyorum. Böyle hipnoza da sokup böyle günlük şeyler de
Ve ben ondan sonra <laughs> Peki ben e, pardon sözünüzü kesiyor gibi oluyorum ama tabii ki sizin anlatacak o kadar çok şeyiniz vardır mutlaka.
Buyurun, yok.
Ama tabii ki zamanımız ve de ben de merak ettiğim şeyler. Şimdi burada e, ve tabii ki sorular gelecek. E, şimdi burada sıralarken sizin şeyleri, e, yani kelime anlamlarından bu sizin e, ilgi alanı, yani kullandığınız yöntemler belki bir kavramlar açısından iki tanesini sorabilir miyim? Evrimsel psikiyatri ile e, hip, hipnoterapi gibi bir şeyler geçti. Bir de ben şeyi inanç sistemleriyle psikiyatrinin e, inanç sistemleri ve dille bağlantısını şey yapamadım. Onu e, sorabilir miyim sorulara geçmeden evvel?
Tabii. Bir kere
Yani inanç sistemleriyle psikiyatri, bir de dille psikiyatri.
hipnozu çok kısa söyleyeyim. Mesela köpek e, peki tamam yani, ama ilişkili de ondan, yani ilintili neyse, e, rabıtalı.
Hayır pardon, hipnozu demedim ama peki. Peki.
E, bütün aslında hipno, psikoterapilerde, hatta ilaç tedavide hipnoz vardır. Çünkü insan o ilacın iyi geleceğini düşünerek aldığı zaman, ki buna plasebo etkisi diyoruz, iyi gelir. E, mesela başınız ağrıyorsa ben şöyle başı elinizi alnınıza koyup ağrınızı kovuyorum dediğiniz zaman ağrınız yüzde doksan ihtimalle geçer.
Hayır böyle haplar da varmış, hiçbir etkisi yok. Onu alınca iyi.
Placebo.
Ha, o mu? Ha, evet, evet, evet.
Hatta bir de bu placebo o kadar gırgır ki yan etki yapabiliyor. Ona da nocebo deniyor. Yani <laughs> nocebo.
Ne deniyor pardon?
<laughs> Olmaz sebo yani, böyle olmaz böyle sebo diye. Ee, zaten kökeninde Fransız şey ama e, eski Grekçe kandırmaktan geliyor. Tam unuttum. Seboreik dermatit falan değil, onu karışık bir şey. Ve e, her türlü tedavide aslında placebo etkisi var. Yani e, şimdi ben şöyle bir an durup susunca herkes bana bakmaya başlıyor. Bu bir nevi hipnoz, placebo. Yani bu adam sustu küstü mü, niye konuşmuyor artık acaba filan diye. Yani bu böyle. E, inanç sistemleri artık psikiyatri öyle bir hale geldi ki dinleştirilmiyor.
Yani tabipler aslında neredeyse peygamber olduk. Her gün biz ki böyle uçuyoruz maşallah. E, dokunuyoruz, iyileşiyoruz. Çünkü teşhis kriterleri, tanı kriterleri, sınıflamalar, birinci eksen neymiş, üçüncü eksen buymuş. Bunların hepsi alt üst oldu. Şizofreninin ne güzel alt tipleri vardı. Bunları şimdi ilga ettiler. Kaldı tek bir şizofreni vardır dediler. E ne oldu şizofreni? Where have all the flowers gone? Ne oldu benim şizofrenime? Ya çok severiz biz şizofreni halbuki. <laughs> Yani manik depresifleri daha çok severiz. Çünkü onlar çok gırgır olurlar.
Çok renklidirler onlar.
Zaten bu puanlara bakınca şimdi söyleyeceklerim var sizlere. <laughs>
Eyvah yandık.
Ee, obsesiflere de söyleyeceklerimiz var. Mükemmeliyetçilere. Fakat şaka bir yana yani ilaçlar olmadan e, hiçbir şeye yaramaz.
Eyvah yandık.
Hatta artık e, çok ağır obsesif kompulsif bozukluk vakalarında Ankara'dan mesela e, Selçuk Candan Sayar, e, taze proflardan bir arkadaşımız yaptırdı bunu Gazi Üniversitesi'nde. Adam on iki kere kendini bıçaklıyor. Bıçaklama dürtüsü geliyor, etkisi geliyor, impulsu geliyor. E ne yapacaksın bu adama? Şuradan iki çizik atıyorlar beyni. Ki ilk defa Morris tarafından, Morris adam tarafından uygulanmıştı. Sonradan bu insanlığa aykırı diye kaldırılmıştı. Halbuki biz bugün tekrar buna dönüyoruz. Hatta bunu en güzel anlatan filmlerden biri de e, şu hani bir Kızılderili en sonunda taşı alır, atar, camı kırar ve şey.
Guguk kuşu.
Kuğu kuşu.
Lobotomi yapılır.
Bir bilateral, orada o da lobotomi. Şimdi o da değil. Sadece bir kasmış böyle incecik böyle iki çizik atıyorlar veya tek taraflı hatta. Ha, böyle oluyor. Yani ne varsa tamam diyor. Ama tabii o ancak çok ağır vakalar. Sonuç. Yani psikiyatri bugün artık nörolojiyle tekrar birleşti.
Evet.
Neuroscience'la birleşti. Buna da nörobilim diyorlar şimdi. Ay bir de nörofelsefe çıkardılar. Ölüyorum ona nasıl olacaksa. Kuantum fiziğiyle birleşti. Tabii kuantum terapistleri kastetmiyoruz, şarlatanları. E, nitekim e, Heisenberg e, Jung'un analizinden geçmiştir. Ben deli miyim acaba diye. Jung da deliydi zaten. İki defa delirmişti. Bunun e, astrolojik haritalarını falan çıkarıp onu terapi şey yapıyor, yapıyor, analiz yapıyor. Fakat sonradan çok kızıyor Heisenberg. Ben deli, bana deli dedi diye ama yani haklı çıkıyor aslında. Çünkü e, kaos teorisi e, bugün e, ve onunla beraber gelen e, kuantum anlayışı zavallı bir zamanlar Fons Anton, Anton Mesmer'in hipnozu uyguladığındaki e, söylediği gezegenlerin bizim üzerimizdeki etkileri şeyinden hiçbir farkı yok.
Mesmer, mesmerize oradan mı geliyor?
O zaman ben hiç şaşırmayayım yani burada.
Tabii.
Mesmerize fiili Mesmer'den.
Mesmerizing oradan geliyor. Paslar yapılıyor filan. Orada enerji geçiyordu. Belki de onların bir alanları bugün bulunacak. Biz kullanmıyoruz diyoruz ama.
Mesmerize ile hipnoz arasında ne fark var?
Hiçbir fark yok. İlk çıkış şekli o. Ama daha sonra bir İngiliz e, Braid diye bir e, Surgeon gidiyor, işte zenciler var, adamlarda ilaç yok, bir şey yok. Sömürgeci bunlar zaten. Yerlerde dört yüz küsur tane adamı böyle uyu uyu deyip artık ne diyorsa onu <laughs> İngilizce demiştir herhalde. Ee, bakıyor bu işe. Almanlar Türkiye'ye geliyorlar. Jupp Werder hariç. Bütün bu hepsi hiçbir Türkçe öğrenmez bunlar. Ruhları faşist heriflerin çünkü yani. O çıkıyor ya hani şeye durmadan. Adam iki kelime Türkçe öğreniyor. Bir senedir konuşmuyorlar. Neyse bu adam hipnoz kelimesi de Braid isimli İngiliz cerrah koyuyor. O da bir misnomer çünkü hipnozun gerçek uykuyla hiçbir alakası yok. Bilakis uykunuz varsa hipnotize olamazsınız. Onun için uykusu gelenleri biz uyarıcı hap veririz. Ya da mesela bir kahve içiririz. Bir şey yaparız. Ee, ve uyanmasını sağlarız. Hipnoz yapılan e, koltukların ya da şeylerin çok rahat olmasını sevmeyiz. Tıpkı derslerde olduğu gibi. Çünkü çok rahat olursa orada gerçek uykuya dalar. Onun için diyoruz ki dersliklerdeki ya dershanelerdeki bütün koltuklar biraz rahatsızdır.
Evet, evet.
Gibi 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 gibi.
Evet. Evet. E, peki e, dille nasıl e, psikiyatri?
Efendim din e, kelimesi deyin dil, ha lisan, dil.
Dil, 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 lisan.
Türkçe bir kaos içinde o konuda. Yani lisanımızı sadeleştireceğiz derken oldu dil. Mesela Türk Dil Cemiyeti deniyor, kurumu deniyor. Ben o Turkish Tongue Association diyorum. Yani yahu Türkiye'nin en berbat lügatı onlarda. Çünkü kendi iç tutarsızlığı bu kadar yüksek bir lügat yok. Girin internetten durmadan değişiyor. Şapkaları bir kaldırıyorlar, bir koyuyorlar. Çünkü ben e, sizinle karımı paylaşmak istiyorum mu diyeceğim, ben sizinle karımı paylaşmak istiyorum diyeceğim. Bunu o, o üstüne halam mı ben sizinle paylaşacağım, hala mı orada mısın diyeceğim. Hatta ben bir şey uydurmuşum, neydi? Alim benim ilim alemini taşıyıp aleme e, işte şanını yayacaksın gibi bir cümle. Burada uzatmaları kaldır, kaldır alim benim ilim alemini, alem bayrak demek. <laughs> Yani e, onun için Türkçe çok kötü bir şeye doğru sürükleniyor. Sadeleştirme derken Türkçe ortadan kalkmaya başladı. Onun için biz gene e, bu Osmanlı dönemi Türkçesini biraz tabii kırparak lehçe-i lügatı Osmani boyutunda olmamak kaydıyla ki hukukta hala o kullanılır. E, günümüzün şartlarına göre bir orta yolda, o da Buda'nın meşhur prensibi, orta yol prensibi ilkesi bir şekilde korumak zorundayız. Yoksa böyle giderse yani Hotant Hoca'dan beter yirmi sene sonra Türkçe diye bir şey ortadan kalmayacak. İnsanlar birbirini anlamayacaklar. Onun için dil ve psikiyatri çok önemli. Din ve psikiyatri, inanç sistemleri zaten demin arz ettim.
Bir insanın inanç sistemini bilmeden e, ona yaklaşamazsınız. E, bütün e, Batı'da hangi etnik gruptansın, hangi e, mezheptensin sorarlar. Biz de artık korkar olduk çünkü adamı Alevi misin diye sorduğunda hırlayacak mı? Sünni misin dediğinde, Habebi misin dediğinde bilmem ne yapacak mı falan diye. Ama onlar da yavaş yavaş oturmaya başladı. Ve haklarını esirgememek lazım. Bu işin duayeni aslında yani bu malideni e, Ankara Tıbbın kurucusu Rasim Adasal üstadımızdır. Çok büyük bir adamdır. E, enteresan özellikleri vardı. Ayrı konu geçelim ama çok büyük adamdı. E, daha sonra e, tabii ki işte o Bakırköy'ün kurucuları filan. Bunların hepsi kederi deli adamlardı zaten. Yani <laughs> aklı başında adamlar değildi. E, onların bir dönemi var. Sonra bizim Mansur Beyaz Yürekli arkadaşları hakikaten çok iyi tanıtım yaptılar televizyonlarda. Oralar ben işte dört bin üzerinde televizyon yayını yaptım, çıktım. Ee, hatta Şafak Pavey ile biz iki buçuk sene falan Parola Şafak diye program yaptık. Fakat şimdi bunların hiçbiri arşivlerde yok çünkü onlar temizleniyorlar. İnternette bile bulamıyorsunuz.
Hı.
Ee, sonra bugünlere geldik.
Evet. Yani şunu mu anlamalıyız? Ee, inanç sistemlerinin e, den haberdar olmalı yahut onların e, bazı özelliklerini göz önünde bulundurmalı bir psikiyatr e, karşısındaki insanı anlamak açısından ve ona yaklaşabilmek açısından.
Şöyle e, üstadem size arz edeyim. Birisi kapıdan girdi. Kılığı, kıyafeti, kilosu.
Teşhis koyacağız.
<laughs> O hazır teşhis zaten ama biz sizi doldurmalı.
Gerçekten.
<laughs>
Hayırdır inşallah.
E, kılığı, kıyafeti, seçtiği renkler, makyajı ya saç, sakal, e, oturuşu, konuşması, el sıkışı.
Evet.
Mesela şöyle elinizi uzatın bana. Sizinki tam ben kendimden çok eminim. I'm firm. I have a good personality sıkışı. Ama mesela şöyle ucundan tut çekiyorsa, mesela Mayer Gross diye bir eski ikilinin yazdığı bir kitap var. Bu şizofreni için tipik belirtidir derler. Bir de sosyal bozuk fobi için.
Ama canım artık bir tek bundan da teşhis koymuyorsunuz yani.
Şimdi değil tabii.
Ha mesela yani sen
Ama böyle milyonlarca şeyi görmek mesela e, kapıda ha puzzle topu yerleştiriyorsunuz.
hepsini bir araya getiriyorsunuz. İnanç sistemi de bunun içerisinde midir? Evet.
Yani mesela kapıdan girerken girsem mi girmesem şöyle tereddütte kaldı mı o ambivalans diyoruz ona. Ya sosyal fobisi vardır ya da büyük ihtimalle şizofrendir. Ama şimdi diyoruz ki bunların çoğu manik depresiftir.
Kavramların değişmesini burada gördük o zaman. Değil mi? Öyle mi? Doğru mu anladım?
Kavramlar da mefhumlar bile yer değiştiriyor.
Mefhumlar bile. Her şey yer değişecek ve bir gün bir kendimizi mi tanıyamayacağız? Nedir?
Öyle zaten aynaya baktığınızda
İşte böyle sorulara cevap vererek tanıyacağız o zaman.
Postmodernizm dedikleri de bu zaten.
<laughs>
hatta bu hipnoza monoideizm bile diyorlar.
Ben artık bir şey sormuyorum.
Çünkü daha eski Eskapalon şeyde bir de bizim Türklerin hakikaten iftihar etmemiz gereken bir şey var. Akıl hastalarını Batı e, lavmanlar yaparak, pislikler onlara vererek, hatta boğarak, işte son anda kurtararak falan tedavi etmeye çalışıyor. Çünkü içlerinde şeytan var diye bakıyor. Biz musikiyle, meşguliyetle, su sesiyle ve şefkatle kesinlikle.
Kesinlikle daha insancıl ve muhabbet.
Ya bu İslamiyet'le de alakası yok. Ta e, şamanizm dönemlerinde falan da e, Orta Asya'da, ki Orta Asya değil burası Türkistan'dır. Hep, e, uyku bozuklukları oluyorsa, özellikle siz hanımefendilerin adet öncesi dönemindeki hassasiyetleri fazlaysa, e, gece uykuya yatmakta güçlük veya aşırı uyku çekiyorsanız, özellikle kış dönemleri bu artıyorsa siz zaten manik depresifsiniz. Biz erkeklerde ne zaman adet göreceğiz acaba? Gidişle o da mümkün. Arnold Schwarzenegger'in filminde biliyorsunuz bu oldu. Bizi çok seven bir vali var ya böyle her tarafından e, şeyler akan, e, adeli yerlerde sürünen şimdi. Yani biz onun için sıkıntı duyuyoruz. Başka ne var orada? Ha. E, antidepresan kullanırken, depresyon ilacı yani, bir anda çok hızlı bir şekilde böyle nemrut, saldırgan ve kötü bir ruh haline giriyorsanız, e, biz buna zaten e, manik switch ya da viraj manyak diyoruz. Maniye kayma diyoruz. Siz manik depresifsiniz. Başka ne var? Ha, e, iştahsızlık ve kilo kaybı e, tipiktir depresyon için ama aşırı iştahlılık ve fazla kilo alma atipik depresyon dediğimiz tabloda gözükür. Onlar manik depresiftirler zaten ve doğum sonrasında çok sık rastlanır. E, maternity blues dediğimiz ilk birkaç haftalık şeyden sonra, ilk bir iki aydan sonra çıkan tablolarda biz daima manik depresif tabloyu aklımıza getiriyoruz. E, eliniz kolunuz sizin eliniz kolunuz gibi gelmiyorsa, aynaya bakınca ulan bu surat benim suratım değil falan diyorsanız, e, bu da bir yabancılaşma tablosu. Mani'de çok tipiktir. Ee, çok fazla ağzınız kuruyor, su içiyorsa, şeker hastası değilseniz eğer, ona rağmen biraz da fazla konuşkan bir adamsanız, özellikle akut başlayan manilerde aşırı derecede su içmeniz lazım. Manik depresifsiniz, kurtuluş yok. Devam edelim efendim. Bir tane daha basalım lütfen.
Eksende işte esas psikiyatrik teşhiste, ikinci eksende kişilik bozukluğu, üçüncü eksende bunu zorlayıcı etmenler, dördüncü eksende e, fiziksel hastalıklar ya tersi neyse, beşinci eksende de işlevsellik, functionality ölçülürdü. Biz buna göre bir teşhis koyuyoruz. Yani teşhisimiz bile gördüğünüz gibi içinden çıkılmaz bir şey böyle. Beş tane eksende teşhis koyuyoruz. Yani mesela siz manik depresifsiniz, aynı zamanda kişilik bozukluğunuz var. Çok fazla e, inkar kullanıyorsunuz. E, yakınlarda babanız öldü. E, çünkü anneniz başka bir kadınla evlendi. Ne bileyim, çok, e, e, eskiden beri çok sık, tabii eskiden beri çok hızlı araba kullanırdınız zaten.
Ama zaten dünya da çok karmaşıklaştı yani. Bu açıdan insanları etkileyen çok şey var yani.
Sonuçta da o yüzden e, işinize gücünüze gidemiyorsunuz. Al bakalım işte manik depresifsiniz. Geçelim.
Onları sıraladım.
Bunları söyledik zaten. Bu sınırda kişilik bozukluğunu yalnız tekrar edeyim, çok çok artıyor çünkü. Anlamsızlık, boşluk, ben kimim, neyim, hayatta ne olmak istiyorum e, duygusunu sürekli olarak kendine zarar verme davranışları, intihar göstermeleri, intihar girişimleri falan varsa bu tip hastalar hem manik depresif hem e, sınırda kişilik bozukluğudur. Bunlar çok tehlikeli ve en başımızın belası. Çünkü bunlar iftira atarlar, ırzıma geçti derler, e, şikayet ederler, e, iyilik yaparsınız, on sene iyilik yaparsınız, on beş sene biraz geç aldığınız için evde gidip sizin hakkınızda olmadık şekilde propaganda yaparlar bilmem ne. Ben o yüzden bu tip vakaları artık muayenehanede görmek istemiyorum. Ee, geldikleri zaman da bu işten çok iyi anladığını rivayet eden bazı arkadaşları gönderiyoruz. Başka efendim kaldı mı?
İçki, alkol.
Tamam.
Pek bizle ilgili değil burayla ama yine de yine de.
Alkol, içki. Burada hiç alakası yok tabii. Geçelim efendim. Bir tane daha. K. Kaynaklar bölümüne geldik, bitiyor. Efendim bu kitap e, artık şükür e, birincisi e, fırında herhalde bu önümüzdeki on on beş gün içinde çıkacak. Hepinize satacağız tabii onda. E, bu sayede iyi para kazanacağız. Buraya da getireceğiz zaten. E, diğerleri zaten işte koyduk buraya kaynaklar. Efendim e, bütün manyaklıklarınız ve katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet.